Merhabalar, Yemek Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ağızda dağılan kıyır kıyır hamuruyla çok güzel bir elmalı kurabiye yapıyorum. E, hamurumu hazırlamadan önce iç harcını, elmalı harcımı hazırlıyorum ki hamurumu hazırlayana kadar o bir kenarda soğusun. İç harcım için de dört tane elmanın kabuklarını soydum ve rendeledim. Hemen e, elmaları pişireceğim, tavaya alıyorum. Bu arada ben e, sarı elma kullanıyorum ama sarı, yeşil, kırmızı elinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Şöyle tamamen tavaya alıyorum elmalarımı. Yarım çay bardağı toz şeker kullanıyorum. Şöyle üzerine ekliyorum. Ee, şeker miktarı biraz damak zevkinize kalmış. Ben biraz az kullanmayı tercih ettim. Çünkü hamurun içine ve e, sonrasında hamurun üzerine pudra şekeri de serpeceğim. Çok fazla tatlı olsun istemiyorum. E, tabii ki dediğim gibi bu sizin damak zevkinize kalmış. Daha az veya daha fazla kullanabilirsiniz. Şimdi tavamı ocağa götürüyorum. Elmalar suyunu çekinceye kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, elmalarım suyunu çekinceye kadar kavurdum. Ee, şimdi üzerine bir tatlı kaşığı kadar tarçın ekliyorum. Biliyorsunuz tarçın elmalı tariflere çok yakışıyor. Ee, damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Ben sevdiğim için biraz fazla kullandım. Şimdi tekrar ocağa götüreceğim tavamı ve bir dakika kadar da tarçınla birlikte kavuracağım. Sonrasında soğuması için kenara alacağım. Elmalı iç harcım hazır ama ben onu daha da lezzetli bir hale getirmek istiyorum. Bir çay bardağı irili ufaklı doğradığım cevizi yanmaz yapışmaz bir tavaya aldım ve cevizleri güzelce kavuruyorum. Elmalı harcımı güzelce kavurdum. O bir kenarda soğudu. Biliyorsunuz bir taraftan da bir çay bardağı böyle irili ufaklı cevizim vardı. Onu da güzelce kavurdum. Ve soğuttuğum elmanın içerine bıra- içerisine bırakıyorum. Konuşamadım. Ee, bu arada ceviz de soğudu. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Ee, bu ceviz çıtır çıtır oluyor. Her lokmada o çıtırtıyı hissediyorsunuz. Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Kurabiyemize ayrı bir güzellik katıyor. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra elmalı iç harcım hazır. Kurabiye hamurumu yoğurarak tarifime devam ediyorum. Karıştırma kabıma yüz yirmi beş gram oda ısısında yumuşamış tereyağını aldım. Hemen üzerine bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. bir çay bardağı sıvı yağ. Şöyle küçük bir e, Türk kahve fincanı toz şeker ekliyorum veya yarım çay bardağı toz şeker de ekleyebilirsiniz. Bir paket vanilya. Eklediğim malzemeleri şöyle güzelce karıştırıyorum.
Bütün malzemeler güzelce birbiriyle bütünleşti. Ee, şimdi bir çay kaşığı kabartma tozu, üç yemek kaşığı nişasta, buğday veya mısır nişastası hiç fark etmez. Hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Ve burada üç buçuk su bardağı unum var. Hepsini değil, şöyle bir kısmını ekliyorum. Yoğuruyorum, kıvamına bakacağım. Ee, eğer eksik gelirse yavaş yavaş yine ekleyerek yoğurmaya devam edeceğim. Ve gördüğünüz gibi şu an gayet yumuşak. Biraz daha ekliyorum. Şöyle yarım su bardağı kadarını bıraktım. Yine yoğurmaya devam ediyorum. Çünkü un miktarı kullandığınız unun markasına, kalitesine göre, hatta e, içine kullandığımız yoğurt vardı ya, o yoğurdun sululuk oranına göre değişebilir. O yüzden böyle yavaş yavaş dikkatli bir şekilde eklemekte fayda var. Şu an gayet yumuşak. Geri kalan unu da ekliyorum. Tekrar yoğuruyorum. Eksik gelirse yine un ilave edeceğim. Ne kadar eklediğimi de size belirteceğim. Evet, kurabiye hamurum hazır. Az önceki hamurum bayağı bir yumuşak geldi. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu dolu dolu olacak şekilde un ekledim. Şöyle hemen kıvamını göstermek istiyorum. Bakın çok rahat şekil alabilen çok güzel bir hamur yoğurdum. Yani toplamda üç buçuk su bardağı un artı bir yemek kaşığı dolusu un ekledim. Ve kıvamım gayet güzel. Şimdi kurabiye hamurum hazır olduğuna göre artık şeklini verebilirim. Kurabiye hamurum hazır ama e, şeklini vermeden önce şöyle hamurumdan cevizden biraz daha küçük parçalar kopararak yuvarlıyorum. Böyle yuvarladıktan sonra şekil vermesi gerçekten kolay oluyor. Tabii ki şekil verme konusunda serbestsiniz. Ama bugün ben şöyle kolay, pratik, güzel bir şekil vermek istiyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyelerime şekil vermeye başladım. Hemen şöyle bir tanesini yakından göstermek istiyorum. Ee, çok kolay, çok pratik bir şekilde hazırladım. Çok güzel oldu gerçekten de. Ama tabii ki şekil verme konusunda serbestsiniz. İstediğiniz şekli, modeli verebilirsiniz. Hemen nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Ee, bir tane bezemi alıyorum ve şöyle parmak uçlarımla genişletiyorum. Çok ince olmasın. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar hazırlamış olduğum elmalı iç harçtan tam ortasına yerleştirip hamurun kenarlarını şu şekilde sıkılıyorum.
Ve hamurumu ters çeviriyorum. Şöyle üzerinden düzeltiyorum. Düzgün bir şekilde dursun diye ve temiz bir mutfak makasıyla tam ortasından bir kesik atıyorum. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Çok kolay bir yapılışı var. Gerçekten çok da güzel görünüyor. Hemen bir diğerine geçiyorum. Hemen bir tanesini şöyle yakından göstermek istiyorum. Parmak uçlarımla hamurumu genişletiyorum. Ve tam ortasına hazırlamış olduğum elmalı iç harçtan yerleştirip şu kenar kısımları kapatıyorum arkadaşlar. Şu şekilde sıkılıyorum. Ters çeviriyorum. Ve tekrar bir düzeltiyorum. Şu şekilde bir üzerinden geçiyorum ki daha şekilli, daha güzel dursun. Ve temiz bir mutfak makasıyla, yani sadece mutfakta kullandığım mutfak makasıyla şöyle tam ortasından bir kesik atıyorum. Evet, kurabiyem hazır. Hazırladığım kurabiyelerimi şimdi tepsiye alıyorum. Biraz da tezgahın üzerinde yer açılsın ki ben de rahat rahat çalışabileyim. Geri kalanları da biraz sonra tamamlayacağım. Ve artık ondan sonra pişme ve sunum aşamasına geçeceğiz. Ee, çok güzel bir kurabiye hamuru var. Kesinlikle yapmanızı ve bu tarifi şimdiden kaydetmenizi tavsiye ederim. Kurabiyelerim hazır. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik alt üst ayarda kurabiyelerimi pişireceğim. E, hemen şunu belirtmek istiyorum. Ben biraz daha kızarmış ve kavruk seviyorum. O yüzden fırında biraz daha fazla tutabilirim. E, siz kendi damak zevkinize göre kızartabilirsiniz. Daha az veya daha fazla kızartabilirsiniz. Ama ben yine de e, ne kadar sürede, kaç dakikada piştiğini sizlere söyleyeceğim. Şimdi e, önceden ısıttığım yüz seksen derecelik alt üst ayar fırında kurabiyelerimi pişiriyorum. Evet, elmalı kurabiyelerim pişti. Bakar mısınız arkadaşlar, ne kadar güzel görünüyor. Altı, üstü çok güzel bir şekilde pişti. Tam istediğim gibi oldu. Ee, söylediğim gibi ben biraz daha kızarmış seviyorum. Tam böyle istediğim gibi oldu ve yarım saatte bu şekilde kızardı. Ee, siz daha kavruk veya daha az kızarmış seviyorsanız lütfen fırınınızı ona göre ayarlayın. Ee, ve çok dikkatli bir şekilde de pişirin. Ee, kurabiyelerim soğudu. Ee, sıcaklığı tamamen çıktı. Şimdi soğuyan kurabiyelerimin üzerine pudra şekeri serpiyorum. Olmazsa olmazı.
Evet, kurabiyelerim servise hazır. Son olarak e, tamamen üzerini pudra şekeriyle kapladım ve birazdan servis tabağına alacağım. Ama ondan önce şöyle bir tanesini yakından göstermek istiyorum. Çok hoş, çok tatlı bir görüntüsü var şu an. Emin olun tadı da muhteşem oluyor. Çok lezzetli. E, bu arada isterseniz kurabiyeleri buzlukta da saklayabilirsiniz. Üzerine pudra şekeri serpmeyin. E, tamamen soğuduğundan emin olduktan sonra tabii. Üzerine pudra şekeri serpmeyin. Hava almayan bir kaba kurabiyeleri yerleştirin ve buzluğa atın. Canınız istediği zaman çıkarıp üzerine e, pudra şekeri serperek servis yapabilirsiniz. E, şimdi kurabiyelerim hazır olduğuna göre hemen servis tabağına alacağım ve sonrasında e, iç kısmını da sizlerle paylaşacağım. Elmalı kurabiyelerim artık servise hazır. Şu an çok hoş, çok güzel bir görüntüsü var. Emin olun tadı görüntüsünden daha da güzel. Yaptığınız zaman bana hak vereceksiniz. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Ee, bu arada bugüne kadar yapmış olduğunuz en iyi elmalı tariflerden biri diyebilirim. Bu tarifi mutlaka deneyin arkadaşlar. Hemen bir de şöyle iç yapısını sizlerle paylaşacağım. E, altını üstünü çok güzel bir şekilde kızartmıştım. Daha önce gösterdim. Şimdi bir de iç dokusunu paylaşıyorum. Bakın bol elma dolgulu. Şöyle elimle parçalıyorum. Bakın. Kıyır kıyır arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel bir tarif. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Bugün de bu güzel tarifin sonuna geldim. Yepyeni tariflerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.